Amına koyayım ya. Sikiye bak.
Amcık aldı. Bir plastik çatal almayı akıl edemedim mi?
Komple mi içti lan?
Bir kaşık alırım abi. Ama üzerine bir tane. Tamam şuraya da su doldurayım şimdi. Teşekkürler.
Zappar pezemekler.
Münafıklar. Mendebur.
Şu kavak var ya götünüze gelecek öteki dünyada, haberiniz var mı sizin? Bak bak nasıl ekmek arası yapıyor, bak bak, bak pezevenge bak.
Ulan ibine niye benimkini alıyorsun?
Bunlar tam salak ya.
Çatal versene 2 dakika ya.
Ya siktir git be.
Ya amına koyayım. Lan 2 dakika 2 dakika ya. 2 dakikaya mı ölmezsin ya?
Ne çatalı ya? Ne vermesi ya?
Şey arayalım var ya bak bak sen
<laughs>